Dünyanın en güzel tatili bitti Esra Erol için. İkinci kez anne olan Esra Erol, oğlu Ömer Erol'u dünyaya getirmek için üç hafta önce programını Nilgün Belgün'e teslim etmişti. Ve o üç haftanın sonunda Esra Erol'da Evlen Benimle de hem duygusal hem de eğlenceli bir kavuşma yaşandı.
Teşekkür ederim. Hepinizi çok özledim. Hoş geldiniz.
Konukları pankartlarla ve alkışlarla karşıladı. Esra Erol, sevilen programı Evlen Benimle de izleyicisiyle yeniden buluştu.
Bebeğimi kucağıma alacağım zamanı beklerken bugün karşınızdayım. Binlerce şükür olsun, hamdolsun. Sizlerle beraberim.
Esra Erol, yirmi iki gün önce gözyaşlarıyla programını Nilgün Belgün'e emanet etmişti.
Aslında o kadar güzel, hani çok güzel bir gidiş ama işte insan korkuyor, bilmiyorum.
Ağlattın ya. Kusura bakmayın, vallahi çok duygulandım.
Sevgili Nilgün Belgün'e huzurlarınızda bir kere daha teşekkür ediyorum. Önemli bir destekte ve dayanışmada bulundu.
Esra Erol, oğlu Ömer Erol'la geçen dolu dolu yirmi iki günden de bahsetti.
Bir tanesi on tane çocuk olsaydı büyütürdüm. Bu da anam mık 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 mık. Ben sandım ki öbür oğlum gibi olacak. Ona güvenip yaptım. <laughs> Çok feci telaşlar var bizim evde bildiğiniz gibi.
Esra Erol da Evlen Benimle hafta içi her akşam yine müdavimlerini Erol'un keyifli sunumuyla ekrana kilitleyecek.
O yüzden böyle neşeyle karşılıyorum sizi. Ee, nerede kalmıştık? Kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili seyirciler. Hoş geldiniz ekranların başına. Yeni adaylar var, İbrahim'i biliyorum zaten. Yağmur hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne kadar oldu geleli?
Ne kadar oldu? İki buçuk hafta falan oldu.
Ha bayağı bezmiş duruyorsun ama.
Yok, uykusuzum ondan.
Ha? Ben de uykusuzum. Hiç uykusuz duruyor muyum?
Aa, hiç.